Merhaba. Sizi geçen videoda e, oğlumla tanıştırmıştım. Şimdi bu videoda kızımla tanışacağız. Evet, bu da benim kızım. Çok tatlıdır. Şöyle yakınlaştıralım. Hatta size kaplumbağalarımın depresyon hikayesini anlatayım. Ben ilk bir tanesini aldım ve e, yalnız kaldığını düşünerek depresyona girdiğini düşündüm. Çünkü yemek yemiyordu, e, gezmiyordu, hareket etmiyordu. Gittim buna bir tane de arkadaş aldım. Ama meğerse ondan kaynaklı değilmiş. Yer değiştirdiği için, hani önceden pet shop'la olup sonradan benim evime geldiği için onun için ufak bir depresyon yaşadık. Sonra arkadaş aldım buna ve hep sürekli aynı yerde tuttum onları. Çünkü farklı bir yere koydum. Hani en ufak bir birazcık yana kaydırdığımda hemen depresyona girip yemiyor, içmiyordu. O yüzden ben de onları e, şu anda aynı yere tutuyorum. Aşırı hareketliler. Şimdi size kızımı yeniden göstereyim. Çünkü geldi. İstiyor şu anda gözükmek herhalde. Şöyle. <laughs> Şuna bakar mısınız ya? Bir de çok alıştık ya. Bence bana da alıştılar. Mesela beni gördüklerinde bana doğru yürüyorlar. Bence kaplumbağa bakmayı düşünüyorsanız ve kokar falan diye endişeleniyorsanız asla kokmuyorlar. Hatta yazın e, herkes bakımının zor olduğunu falan yazıyor önceki videoların altına. Bence asla zor değil. Kokmuyorlar. Düzenli temizlediğiniz zaman. Bunu içeri koyayım artık çünkü bunlara yem vereceğim. Düzenli beslediğiniz, düzenli temizlediğiniz zaman asla koku yapmıyorlar. Yani tamamıyla bakmakla alakalı. Ben kışın dört günde bir sularını değiştiriyordum. Yazın iki günde bir, çünkü kirletiyorlar. Şu anda kuru karides yiyorlar. Ve bence gayet mutlular. Bu video da buraya kadardı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hadi çocuğum hoşça kal de ya. Dur. Şöyle yakışıklı bir hoşça kal diyelim ya. Güzel bir hoşça kal diyelim hadi. Poz ver. Verdi, verdi bence. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.